Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere HighPower markasının Direct 12 Bronze 1000 wattlık modelini tanıtacağız. 28 adet güç çıkışı, 12 volt tek kanaldan 83 amper güç akımı, Crossfire ve SLI desteği, kılıflı kabloları, kablo toplayıcı bantları, kısa devre koruması, 8 adet 6+2000 PCI Express bağlantısı, 12 SATA, güç bağlantısı, 13,5 santim ısı kontrolü ve golf topu yüzeyli fanıyla düşük ve yüksek voltaj korumalarını eklediğimizde HighPower Direct 12 Bronze 80 Plus Bronze sertifikası ve 83 amperi ile üst seviye PC toplayacakları hedefleyen bir güç kaynağı. Teknik özelliklerine yakından bakacak olursak Single Rail 12 volt kanalını, yani tek 12 volt kanalı üzerinden 83 amperle 996 watt gücün, yani gücünün %99.6'sını 12 volt kanalı üzerinden veriyor. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi 12 volt kanalı ekran kartı, anakart, işlemci, sabit disk gibi bilgisayarımızın ciddi güç çeken, özellikle de ekran kartı ve işlemcimizi düşündüğümüzde bilgisayarımızın ciddi güç çeken bileşenlerini beslemek için kullanılan kanal ve bu kanal yapısının tek olması ne kadar ciddi asılan bileşen kullanırsanız kullanın 12 volt kanalının sürekli doyurabilmesinin daha kolay olmasını sağlıyor. Tüm bunlardan bahsettikten sonra 28 adet güç çıkışına yakından bakalım. 1 adet 20+4 pin, 2 adet 4+4 pin CPU, 8 adet 6+2 pin PCI Express, 1 adet floppy, 4 adet IDE ve 12 adet SATA bağlantısına sahip. Intel'in Haswell ve Broadwell işlemcilerine destek sunduğu gibi AMD'nin Ryzen serisi gibi AM4 soket yeni nesil AMD işlemcilere de HighPower Direct 12 Bronze 1000 Watt destek sunuyor arkadaşlar. Direct 12 Bronze 1000 Watt'lık gücü ve bu gücün 99.6'sını yani 996 Watt'ını 12 volt kanalından verdiğini düşünürsek 8 adet PCI Express'te tabii ki Crossfire ve SLI tercih edenlerin de gözden geçirmesi gereken bir güç kaynağı. Özellikle 80 Plus Bronze sertifikası sayesinde %85 ve üzeri verimlilik sağlıyor. 80 Plus Bronze sertifikasını sizlere gerçek hayatla örneklendirecek olursak, sıradan bir güç kaynağı yüzde ortalama 65 verimlilikle prizden 154 Watt çekerken sisteminize sadece 100 Watt güç verebiliyor. Yani 54 Watt yaklaşık kayıp var diyebiliriz. Ancak 80 Plus Bronze sertifikası ve %85 üzeri verimliliğiyle HighPower Direct 12 Bronze 117 Watt çekip sisteminizi 100 Watt aktarabiliyor. Bu sayede her 100 Watt sisteminize aktarırken HighPower Direct 12 Bronze'la 37 Watt kârdasınız arkadaşlar. Daha az tüketiyorsunuz. Semi modüler kablo yapısına sahip olan HighPower Direct 12 Bronze 1000 Watt modeli 20+4 pin ve 4+4 pin gibi anakartımıza bağlamak zorunda olduğumuz, yani zorunlu kablolar haricinde arkadaşlar modüler kablo yapısına sahip. Kabloların tamamı kılıflı olduğundan kasanın içinde hem saklaması kolay, konumlandırması kolay hem de hava akımına minimum etkide bulunuyor. Aynı zamanda modüler yapısıyla da sistemde sadece ihtiyacınız olan bileşenler kadar kablo taktığınız için maksimum hava akımını sağlamış oluyorsunuz. 13,5 santim golf topu yüzeyli sessiz fanı sayesinde HighPower Direct 12 Bronze 1000 Watt modeli ısı kontrolü yapısını da kattığımızda sistemin yüküne ve ısıya göre hızını ayarlıyor. Bir de golf topu yüzeyi sayesinde havaya daha az sürtünerek daha sessiz çalışırken daha etkili bir soğutmayı bir arada sizlere sunuyor. Japon kapasitörleri sayesinde ise 7/24 stresli, yani video render ya da oyun gibi donanımın tamamının kullanıldığı, gücün ciddi oranda çekildiği kullanımlarda bile evladiyelik bir güç kaynağı olarak size ve sisteminizin bileşenlerine güvenli bir enerji akışı sağlıyor. Aktif PFC desteği ise HighPower Direct 12 Bronze'da diğer serilerinde olduğu gibi HighPower'ın yine mevcut. Yani aktif reaktif güç düzensizliğini %99'a kadar varan oranda aktif PFC ile düzeltebiliyor arkadaşlar. Aşırı akım koruması, aşırı güç koruması, aşırı gerilim koruması, düşük gerilim koruması ve kısa devre koruması gibi pek çok koruma özelliğine sahip olan HighPower Direct 12 Bronze, sisteminizi güvenle emanet edebileceğiniz bir güç kaynağı olduğunu tekrar ispatlamış oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere HighPower markasının Direct 12 Bronze 2 serisinden 1000 wattlık güç kaynağını sergilemeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de tekrar görüşmek üzere.